Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'dan ziyaret. Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan, Eğitim Birsen Kırşehir 2 Nolu Şube Başkanı Ümit Bircan'a yeni görevinde hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Eğitim Birsen Kırşehir 2 Nolu Şube Başkanı Ümit Bircan ziyarette yaptığı açıklamada, en büyük hedefimiz Ahi Evran Üniversitesi'nde Eğitim Birsen'in 2 Nolu Şubesi'nin bayrağını dikmekti. Bu başarıda emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma, üyelerimize ve bize konuda katkı sağlayan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Her bir üyemizin bir rakamdan ibaret olmadığı belirmek istiyorum. Ayrıca bizim bu yürüdüğümüz yolda büyük katkı sunan bir nolu Şube Başkanı Mehmet Fatih Yavuz Bey'e de teşekkür ediyorum. Bundan sonra Ahi Evran Üniversitesi'nde, sendikacılık anlamında haklı olduğumuz her alanda aynı kararlılıkla devam edeceğiz dedi. Eğitim Birsen Kırşehir 2 Nolu Şube Başkanı Ümit Bircan ziyaretlerinden dolayı Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'a teşekkür etti. Ziyaret karşılıklı bilgi alışverişiyle devam etti.